Barajların durumuna da bakalım. Yağışlar imdada yetişmezse İzmir'in sadece ve sadece 25 günlük suyu kaldı. Su kesintileri bir yandan o uygulama devam ediyor. İzmir'e gideceğiz. Ekol Tim muhabiri Hakan Gözalan son durumu iklim bilimci Profesör Doktor Doğan Yaşar'la değerlendirecek.
İzmir'de kuraklık ve barajlardaki su seviyesinin azalması nedeniyle 6 Ağustos'ta başlayan kesintilerde artık 37 gün geride kaldı. 37 gündür İzmir'de su kesintisi var ama maalesef barajlardaki su seviyesi de giderek azalmaya devam ediyor. 11 merkez ilçede 5 günde kesintiler yapılıyordu ve bu kesintiler 3 günde 1'e, son olarak da 2 günde bir kesintilerin yapıldığını ifade edelim. 11 merkez ilçe hangi ilçeler bunlar? Çiğli, Karşıyaka, Bornova, Bayraklı, Gaziemir, Konak, Karabağlar, Buca, Balçova, Narlıdere, Güzelbahçe ilçelerinde kesintiler yapılıyor. Yani bu saydığım ilçeler İzmir'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu ilçeler diyebiliriz. Örneğin bugün 6 ilçede 144 mahallede kesinti yapılacak ve yine yarın 8 ilçede 244 mahallede kesintilerin yapılacağını ifade edelim. Yani 2 günde bir toplamda 387'yi aşkın mahallede kesintiler yapılıyor. Arkamda görmüş olduğunuz baraj Menderes ilçesindeki Tahtalı Barajı, adeta tarlayı andıran bir görüntü var. Bu baraj İzmir'in içme suyu ihtiyacını karşılayan bir baraj ve barajda an itibariyle artık 5.17 su seviyesi kaldı. Gerçekten de kritik seviyeyi de artık aştık diyebiliriz. Yanımızda önemli bir konuğumuz var. İklim bilimci Profesör Doktor Doğan Yaşar hocamız var. Hocamızla son durumu değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Hocam ne düşünüyorsunuz? Artık baraj tamamen kurumak üzere. Düşünceleriniz neler?
Evet, 2008 sonrası en düşük seviyeyi artık görüyoruz yavaş yavaş. 2008'de %2'leri görmüştük. Ama bu yıl onu da geçeceğiz. Baraj tamamen kuruyacaktır. Çünkü son 52 yılın en kurak yılını yaşıyoruz şu anda şeyde ve maalesef gerekli önlemler hiç alınmadı. Gerekli önlemler defalarca bunu 2020'den sonra özellikle yüzlerce kez basında, yazılı basında, görselde açıkladık. Neler yapılması gerektiğini de açıkladık ama maalesef olmadı. Daha yeni önümüzdeki hafta 15 Eylül'de yeni sondaj yerleri için ihaleye çıkılacak ama maalesef su konusunda çok ciddi sorunlarımız var.
Hocam şu anda kaç günlük bir suyumuz var barajda?
Şu anda bana göre bitti yani bu yaklaşık olarak %5.17'lik bir su, 14 milyon metreküp bir su kaldı burada ki 300 milyon metreküplük bir su. Gördes kurudu zaten tamamen. Balçova zaten çok küçük baraj, onlar çok çok küçük baraj. İşimiz kuyulara kaldı ama kuyularda da çok geç kaldık. Yani yapılması gereken çalışmalar 18-10 yıl önce yapılması gereken çalışmalar daha yeni 15 Eylül'de ihaleye çıkacak. Tabii ondan sonra yerler belirlenecek, kuyular açılacak.
O da çok uzun bir şey, iş.
Hocam az önce havadan da görüntüledik. Sizler de şahit oldunuz. Çok az bir su kalmış. Eski haline gelmesi uzun sürer mi hocam? Ne kadar yani yağmur alması gerekiyor?
Şimdi barajların dolum ayları Aralık'tır, onu söyleyeyim. Son 4 yılda her zaman için 15 Aralık'tan sonra hareketlenmeye başlamıştır barajlar. Yani 15 Aralık'a kadar su düşecektir. Geçtiğimiz sene %5 gibi baraj artmıştı bütün o dolum aylarında. Yaklaşık bu sene iyi yağış da bekliyoruz 2026'da ama en fazla %20 gibi olursa çok çok iyi, %25 muhteşem bir doluluk olur. Yani 2026'da da bizim su krizi devam edecektir. Suyu dikkatli kullanmak zorundayız.
Bundan daha mı kötü olur hocam sizce 2026?
Hayır, daha kötü olmaz. Yani 2026 dediğim gibi ciddi bir yağış bekliyorum ben şey olarak ama suyu kullanmasını bilmemiz gerekiyor. İZSU'da kesinlikle ve kesinlikle hidrojeologların olması gerekiyor. Yönetimde jeoloji mühendislerinin olması gerekiyor. Aslında onlar olsa geçen sene kesintiler başlardı. Geçen sene başlardı. Çünkü çok geç kalın çünkü sürpriz olmaz, mucize de olmaz iklimlerde yani.
Geç mi kalındı?
Zaten şeyimiz, bütçemiz belli zaten. Suyumuzu bütçemize göre ayarlamamız gerekiyor ama çok çok geç kaldık gerçekten.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. İklim bilimci Profesör Doktor Dogan Yaşar hocamızla Menderes ilçesindeki Tahtalı Barajı önündeyiz. Gerçekten de artık tarlayı andırır bir vaziyette diyelim, sözü Tahtalı Barajı'ndan merkeze bırakalım.